Değerli arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda yeşil çay demleme süresi ve demleme sıcaklığı hakkında olacaktır. Bu tür videoların devamı için kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Yavaş da olsa abone sayımızda artış görmek beni yeni paylaşımlar noktasında gerçekten cesaretlendiriyor. Yeşil çayın faydaları ve nasıl demlendiği konusunda aslında YouTube'da yeterli sayıda güzel hazırlanmış paylaşımlar var. Bu videoda ise bilimsel çalışmalara dayalı olarak demleme süresi ve sıcaklıkları ile ilgili bilgiler sizlere sunacağım. Yaptığım sıcaklık ölçümlerine göre demlikte suyun ilk kaynamaya başladığı sıcaklık yaklaşık doksan beş dereceydi. Biraz daha deniz seviyesine göre yüksekteydim. Daha sonra su ısıtıcısı ile suyun e, kaynama sıcaklığını yüz derece olarak deniz seviyesine daha yakın bir konumdayken ölçtüm. Kaynama sıcaklığı deniz seviyesine göre çok yüksek bir konumdayken yetmiş derecelere kadar düşerken deniz seviyesinde ise bu değer yüz derece olacaktır. Basınçla ilişkili olarak. Yine piyasada satılan poşet çayları incelediğimde genellikle taze kaynamış su ifadesiyle karşılaştım. Sadece bir markada yüz derece yazısını gördüm. Hem birçok YouTube videosunda hem de poşet çayların arkasında belirtilen taze kaynamış veya kaynadıktan bir dakika sonra çayınızı demleyin ifadesinin doğru olduğunu düşündüm araştırmam sonucunda. Çünkü su sıcaklığı özellikle bardağa döküldükten birkaç dakika içinde seksenli derecelere inmekteydi. Bilimsel çalışmalara geçmeden önce Profesör Doktor Saraçoğlu'ndan bazı edindiğim notlar var. Herhangi bir bitki çayı hazırlarken bitkiyi bardağa koyup üzerine kaynar su dökmeyin. Önce suyu koyun, üzerine bitki koyun. Bu husus çok önemli aslında çünkü bazı videolara baktığım zaman önce bitkiyi koyuyorlar, sonra üzerine su koyuyorlar. Hatta yorumlarda bu yanlışı görüp düzelten çok bilinçli izleyicilerimiz de var. Teşekkür ediyorum onlara. Poşet çayları koyar koymaz hemen poşeti sallayıp çıkarmayın. Çünkü ilk önce kafein gibi uyarıcı etkenler suya geçer. Bir buçuk dakikada sonra da faydalı bileşenler suya karışmaktadır. Evet arkadaşlar, literatürden ilk örneğimizle başlayalım. Olabildiğince özet geçmeye çalışacağım. Ve bilimsel adlarından ziyade fayda olarak bahsedeceğim.
Şimdi bu çalışmada bazı parametrelerin çayın faydaları üzerine etkisi araştırılmış. Sonuç olarak en fazla fayda yüz derece sıcaklıkta on dakika demleme sonucu elde edilmiş bu çalışmada. Aynı zamanda taze yeşil yapraklardan elde edilen yeşil çayın en az fayda sağladığı, poşet çayların ise en fazla fayda sağladığı gösterilmiş. Aynı zamanda ilkbaharda toplanan çayların sonbaharda toplananlara kıyasla daha faydalı olduğu çalışmada gösterilmiş. Ancak şöyle bir eleştiri getirebilirim. Sadece iki farklı sıcaklıkta demleme yapılmış. Yani altmış beş derece ve yüz derece. O anlamda eksik bir şeyler var. Çünkü seksen doksan dereceler, yetmiş dereceler dikkate alınmamış. Halbuki dikkate alınsaydı muhtemelen seksen doksan beş arasında bir sıcaklıkta daha yüksek fayda çıkabilirdi. O yüzden birkaç kaynakla teyit etmemiz gerekiyor. Hemen bir şeyin faydasına bakıp bir yerden görür görmez hemen onu kabul etmemek gerekiyor. Bilimsel çalışma bile olsa yetersizlikleri olabiliyor. Şimdi ise arkadaşlar bu çalışmadan elde ettiğim bazı bilgileri sizlerle paylaşacağım. Çay gibi demlenen bitkilerde en fazla saklama süresi iki yılı aşmamalıdır. Oda sıcaklığında uzun süre saklandığında antioksidan bileşiklerin oksitlenmesi nedeniyle faydada yarı yarıya bir azalma meydana geliyor. Taze çay yaprakları da oda sıcaklığında oksitlenmeden dolayı iki aydan daha uzun süre saklanmamalıdır. Söz konusu çalışmada en fazla fayda yeşil çay için doksan derecede yedi dakika demlenme yoluyla elde edilmiş. Yine çalışmada kaynak gösterilen başka bir çalışmada ise yeşil çay için seksen doksan derecede demleme süresi üç dört dakika olarak ifade edilmiş. Başka bir çalışmada ise on beş saniye ile on beş dakika demleme süresi ve yirmi doksan derece aralığındaki demleme sıcaklığında yeşil çayın faydaları araştırılmış ve en yüksek faydanın doksan derecede beş dakikada elde edildiği vurgulanmış. Çalışmada aslında on beş dakikalık demleme süresince antioksidan içeriğinin az da olsa arttığı ancak koku, tat ve aroma gibi özelliklerdeki olumsuzluklar nedeniyle tavsiye edilmediği görülüyor. Başka bir çalışmada ise son yıllarda soğuk suyla demlemenin revaçta olmaya başladığından bahsetmiş. Bunun için oda sıcaklığında yüz yirmi dakika demleme süresi sonunda çayın faydalarında yetmiş derecede yedi dakika demlenen çaya kıyasla yüzde yetmiş daha fazla fayda sağlandığı görülmüş.
Saklama koşullarının çayın faydalarına etkisi bulunmakta. Yukarıda bahsettiğim gibi en fazla fayda ilk bir ay içerisinde tüketilen çaylarda, en az fayda ise altı ay depolanan ve ondan sonra tüketilen çaylardan elde edilmiş. Son çalışmamızda ise farklı demleme koşullarında hazırlanan Türk Yeşil Çayı'nın faydaları üzerine olmuş. Türk bilim insanları tarafından hazırlanan bu çalışmada yetmiş beş, seksen beş ve doksan beş derece sıcaklıkta demleme süreleri bir, iki, üç, beş, on, yirmi, otuz ve kırk beş dakika olarak seçilmiş. seksen beş derecede üç ve beş dakikalık demleme süresinde en yüksek faydanın sağlanacağı belirtilmiş. Aroma, koku ve tat açısından ise üç beş dakikalık demleme sürelerinde sıcaklık fark etmeksizin en yüksek verim sağlanmış. Ancak demleme süresi uzadıkça aroma ve tat gibi özelliklerde olumsuzluklar ortaya çıktığı görülmüş. Şimdi çalışmaları incelediğim zaman şunu gördüm. Bazı çalışmalar detaylı araştırılmamış. Sıcaklık değerleri altmış beş derece ve yüz derece seçilmiş sadece. Bazı çalışmalar ise özellikle Türk Yeşil Çayı üzerine yapılan çalışma gerçekten çok kapsamlı. Çok farklı demleme koşulları ve üç farklı sıcaklık seçilmiş. Şimdi piyasayı da gezdiğim zaman şunu gördüm. Genel olarak yeşil çay paketlerinin arkasında yazılan gayet buradakilerde örtüşüyor. Şu anlamda örtüşüyor. yüz dereceyi bile buldum. Yani buradaki çalışmada her ne kadar yüz derece varsa piyasadaki bir paketin arkasında da yüz derece sıcaklıkta demlemek gerektiğini bile yazan var. Ancak genel olarak taze kaynamış ifadesi geçmekte. Taze kaynamış ifadesi çok çok önemli. Çünkü özellikle deniz seviyesine göre biraz daha yüksekte yaşıyorsanız tam olarak yüz derece olmayacaktır. Hatta suyu hemen alıp belki bir dakika iki dakika bekledikten sonra nispeten soğuk bir bardağa da doldurduğunuz zaman zaten otomatik olarak doksan derecelere inmiş olacaktır. Sonuç olarak ben şöyle bir kendi yaşantımda şöyle bir yol izlemeyi düşünüyorum. Taze kaynamış suyu bir iki dakika bekletip içerisine belki poşet çay olur, belki normal yeşil çay olur. Yani poşet çaylar da ayrı bir konu aslında. Detaylı çalışmak gerekiyor. Çünkü çok söylenti var üzerinde ama sonuç olarak bir şekilde kullanıyoruz. Kullanmak durumunda kalabiliyoruz pratik açıdan.
Yeşil çay ekledikten sonra üç, dört, beş dakika, belki altı dakika içerisinde tüketmek yolunu seçmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur sizler için. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olursanız da beni mutlu edersiniz. Hoşça kalın arkadaşlar.